Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. T T serimize katılarak bir takipçimiz bize e, mini uydu cihazı göndermiş. Cihazımızın arızası hiçbir şekilde sinyal yok. Cihazımız sinyal alamıyor. E, aynı arızadan bir tane daha cihaz vardı. Onu tamir etmiştik. Bu diğer cihazın videosu. E, burada cihazımızda bir e, gözle inceleme yaptığımız zaman e, bizim tuner çıkışımızın oldukça oksitlenmiş olduğunu görüyoruz. Hatta burada tuner çıkışımızın kenarlarına da lehimleme işlemleri yapılmış. Onun haricinde e, genel olarak şöyle mikroskop altında bakalım. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle devam edelim. Burada bobinlerimiz var. Merkezde büyükçe bir işlemcimiz var. Şöyle devam edelim. Burada e, Ethernet portumuz var. Ethernet portumuzun e, işlemcisi var. Burada H D M I girişimiz, U S B portumuz, burada kondansatörlerimiz. Buralarda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Aklınızda bir proje var ve bunu hayata mı geçirmek istiyorsunuz? Bu konuda P C B size profesyonel çözümler sunmakta. Devrenizi hazırladınız fakat montaj yapacak karta mı ihtiyacınız var? P C B B'ye dosyanızı yükleyip profesyonel harika P C B'ler sipariş edebilirsiniz. Benim devrelerim oldukça karışık, benim gelişmiş kartlara ihtiyacım var diyorsanız da gelişmiş P C B seçeneğini seçerek daha detaylı olarak P C B'nizi oluşturabilirsiniz. Devrelerinizde farklı ihtiyaçlarınız varsa esnek veya katı halde esnek P C B seçeneklerini de tercih ederek farklı ihtiyaçlarınıza çözümler bulabilirsiniz. Ayrıca P C B montaj hizmeti de vermekte. Montaj kısmına girdiğiniz zaman montaj yapılacak parçaların sayılarını girerek montaj hizmeti için de fiyat teklifi alabilirsiniz. P C B aynı zamanda stencil hizmeti de vermekte. P C B üzerine montaj yaparken tasarlamış olduğunuz stencil'lar size büyük kolaylık sağlamaktadır. P C B size farklı hizmetler de sunmakta. C N C işlemleri, lazer kesim, üç D yazdırma ve enjeksiyon kalıp yöntemleriyle de projelerinize farklı çözümler sunabilirsiniz. Aklınızdaki proje için P C B her zaman yanınızda. Şöyle, e, kartımızın arka yüzünden de bakalım. Buralarda da, e, yine aynı şekilde bizim, e, tuner girişimizin olduğu kısımlara doğru biraz kirlenmeler mevcut. E, devam ettiğimiz zaman çok fazla, e, fiziksel bir hasar gözükmüyor. Şöyle devam edelim. Şu kısımlarda bir, e, zannedersem sıvı teması olmuş arkadaşlar. E, şöyle şuralara baktığım zaman bunlar, e, zannedersem kireç artıkları, yağmur suyu gibi bir şey. E, önceki cihazımda da bu şekilde bir sıkıntı mevcuttu. E, buralara sıvı teması olmuş fakat çok fazla karta hasar vermiş gibi gözükmüyor. Burada kondansatörlerimin, e, bacaklarında oksitlenmeler mevcut. Bu kısım biraz hasar almış. Şu şekilde yakından baktığımız zaman kondansatörlerimizin, e, bacaklarındaki oksitlenmeleri rahatlıkla görebiliyoruz. Flux artıklarıyla burada, e, bacaklarımız oksitlenmiş. Buraların normalde beyaz görünümde olması gerekir. Şu, e, bağlantı kısımlarının buralar, e, sıvı temas sebebiyle biraz korozyona uğramış.
E, devam edelim. E, kartımız e, şu an görüntü veriyor. E, H D M I çıkışından görüntü veriyor fakat sinyal yok arızasıyla e, bize ulaştı. Buradaki oksitleri e, temizledikten sonra eğer kartımızı çalışır hale getirebilirsek e, bir müddet daha cihazın kullanılabileceğini düşünüyorum. Sinyal yok arızaları e, burada gördüğünüz gibi tuner çıkışımızdan veya burada kılıfının içinde parazitlerden de korunması için bu şekilde genelde kılıf içine alınır. Metal kılıfın altında bulunan bizim e, tuner entegremiz var. Bizim sinyallerimizi dönüştüren, işleyen, işlemcimize yönlendiren entegremiz var. Orada bir sıkıntı olabilir. E, burada bobinlerimiz var. E, beş volt on dokuz volt hattı bobinlerimiz. Bobinimden on dokuz volt çıkıyor mu? E, onu da bir test ederiz. Öncelikle burada e, tuner girişim çok fazla küflendiği için burayı kaldırıp altında herhangi bir sıkıntı var mı yok mu görmek istiyorum. Tuner kılıfımı kaldırdım ve altında bir takım hasarlar söz konusu. Şu şekilde şurası bizim e, on dokuz volt hattımız. Burada on dokuz voltumuzun olması gerekiyor. E, burayı kontrol edeceğiz. Onun yanı sıra burada e, kılıfımız daha önce bir kaldırma girişiminde bulunulmuş. E, burada kartın biraz hasar almış. Burada eksik parçalarım var. Burada bir e, şuradaki kondansatörümün aynısından kondansatör olması gerekiyor. Buradan düşmüş. E, buradan zannedersem bir cisim sokulmuş ve buradaki parçalar hasar almış. Burada yine bir kondansatörümün düştüğünü görebiliyorum. Şu şekilde diğer tarafa baktığımız zaman da e, kılıfımızın hemen kenarında yer alan kondansatörün bu şekilde yine bir e, girişime maruz kaldığını görüyoruz. Burada kondansatörümüzün e, çok az bir kısmı tutuyor. Bunu yerine lehimleyeceğiz. Buradaki eksik kondansatörlerimizi tamamlayacağız. on dokuz volt hattımıza e, düzgün bir on dokuz volt sinyali ulaşıyor mu onu da test ettikten sonra e, görüntü almaya çalışacağız. Artık burada e, görüntü alamazsak e, buradaki e, tuner entegremizde bir sıkıntı var demektir. E, bunun yenisi elimizde olmadığı için onarım gerçekleştirmeyeceğiz. Tuner çıkışımızdaki eksik parçalarımızı giderdik. Burada e, iki tane kondansatörümüzü yerine koyduk. E, diğer kondansatörümüz ve yanında bulunan e, direncimize de küçük bir müdahalede bulunduk. Buralarda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi kartıma voltaj verip on dokuz volt hattımda gerilim görebilecek miyim bakalım. Burada e, cihazımızın çektiği akım da önemli arkadaşlar. E, ilk başta düşük akım çekerek başlar. Şu an e, akım çekmeye başladı cihazım.
iki yüz elli miliamper civarı akım çekmeye başladı. Evet, şu an üç yüz miliamper civarına çıktı. E, dört watt civarı bir enerji tüketmekte. Şöyle ölçü aletini de yirmi volta alalım. E, iki yüz volt kademesini alalım. Burada bazen e, yüksek çıkabiliyor voltaj. Şu şekilde ölçtüğüm zaman on dokuz voltumu stabil bir şekilde on dokuz volt çıkışında gördüm. Burada e, kontrol etmek istediğim bir parça daha var arkadaşlar. E, A yedi yazan parçam bizim zener diyotumuz. Şöyle buradan da bir baktığımız zaman on dokuz voltum burada görmekteyim. Burası G N D tarafım, şu bacak boştu. Abi bu diyot ne işe yarıyor? Bu diyot arkadaşlar arızalandığı zaman sizin on dokuz volt tuner çıkışınıza, bu on dokuz volt hattınıza, anten çıkışınıza yüksek voltaj geldiği zaman e, tolere edilebilir bir düzeyde ise buradaki e, zener diyotum yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki volt civarıydı. A yedi e, S M D koduyla e, bulunuyor. yirmi iki voltun üzerine çıkan gerilimleri aniden burada şase tarafına aktararak sizin e, burada tuner entegrenizin, kartınızın geri kalanının hasar görmesini engelliyor. on dokuz volt hattıma da baktığım zaman zaten şuradan gelmekte. Burada bir kondansatör yardımıyla e, burada sinyallerimizi karşı tarafa aktarmakta. E, buradan bir ölçüm yapalım şu şekilde. on dokuz voltumuzun burada, e, kondansatörümüzün bacağına kadar ulaştığını görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Kartımın temizliğini yapıp, e, bir denemesini gerçekleştirmek istiyorum. Cihazımızı bağlayıp görüntü almadan önce bir bobinleri de kontrol etmek istiyorum. Bazen bobinlerde sürülme hataları olabiliyor. Baktığım zaman, e, burada on iki voltumu görebilmekteyim. E, bobinimin anahtarlama yapılmayan tarafından anahtarlama yapılan tarafına baktığım zaman burada, e, bizim on dokuz volt bobinimiz arkadaşlar, bu şekilde bir sinyal görmeniz normaldir. E, burada üzerinden yüksek akım çekilen bir bobinin, e, oluşturduğu dalga formunu görüyoruz. Bu, e, dalga formlarının, bu güç elektroniğinin detaylarına güç elektroniği eğitim setimizde yer verdik. E, teknik konulara merak olan takipçilerimiz, e, sipariş edip faydalanabilirler. Burada bir bobinim daha var. E, buradan ölçtüğüm zaman şu şekilde, e, yine on iki voltumun anahtarlandığını görüyorum. Burası beş volt bobinim. Diğer tarafından baktığım zaman da beş voltumun buradan çıktığını görüyorum. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Burada devam ettiğim zaman artık benim, e, bu büyük bobinimden çıkan beş volt diğer bobinlerde farklı voltajlara dönüştürülüyor. Burada bir bobinim var. Baktığım zaman, e, üç nokta yedi volt gerilim görmekteyim. Diğer tarafına baktığımız zaman, şu taraftan baktığımız zaman da, e, beş voltun anahtarlandığını görebilmekteyiz. Burada da bobinimizde herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Buradaki iki bobin, hem boost hem buck konvertörler buradaki, e, entegrem tarafından sürülmekte. Komplike bir, e, entegre her iki voltajı da üzerinden çıkartabiliyor. Burada devam ettiğim zaman, e, bir bobinim daha var. Yine burada da beş voltun anahtarlandığını görüyorum. Diğer tarafa baktığım zaman bir nokta altı voltluk bir gerilim söz konusu. Buralar bizim işlemcimizi besleyen bobinler. Buradan baktığımız zaman yine benim beş voltum düzgün bir şekilde anahtarlanmakta. Diğer taraftan baktığım zaman da iki nokta bir voltumu görmekteyim. E, bobinlerinde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi e, cihazımızı T V'ye bağlayıp sinyal alacak mı, görüntü gelecek mi bakalım. Evet, güzel haber arkadaşlar, cihazımız çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi e, sinyal almaya başladı. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Cihazımız çalışır bir şekilde takipçimize geri gönderilecek. Burada zaten en sık karşılaşılan arızalar burada diyotlarımızın arızalanması, çıkışta on dokuz voltun, e, çıkmaması veya burada bizim kılıfın altında bulunan entegremizin arızalanmış olması, buralarda bulunan oksitlenmeler vesaire. Genelde sinyal yok arızaların sebebi budur. Ee, burada en önemli noktalar tabii ki bizim, e, konvertör taraflarımız. Burada voltajlarımızın çıkıp çıkmadığından emin olmamız gerekiyor. Burada, e, konvertör entegremiz arızalandığı zaman da sinyal yok arızaları karşımıza çıkabilir. Bu şekilde teknik konulara merak olan takipçilerimiz varsa, e, videomuzun altında yer alan katıl butonuna tıklayarak içeriklerimize ulaşabilir. Ayrıca eğitim setlerimiz var. kemal canbaz doksan iki et gmail nokta com adresinden eğitim setlerimizi de sipariş edip faydalanabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.